Milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.
Atatürk senin için ne ifade ediyor?
Samsun Savaşı'nı. Türk en büyük öğretmen. Türkiye'yi çok sever. Tüm dünya sever. Kitap okumayı çok, çok sever. Atatürk spor yapmayı sever. Atatürk hayvanları çok sever. Atatürk, Cumhuriyet. Atatürk bizi düşmanlardan korudu ve kovdu.
Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kuvvet damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
Atatürk sade ve sağlıklı yemekleri çok severdi. Özellikle zeytinyağlılar, et yemekleri, sebzeler favorileri arasındaydı. Ayrıca ayran ve şalgam gibi içecekleri de çok severdi. Atatürk, İstanbul'daki tarihi mekanlarda dostlarıyla birlikte yemek yemeye bayılırdı.
Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk, askeri ve siyasi bir lider olmanın yanı sıra aynı zamanda bir vizyonerdi. Kendisi, bilimsel düşüncenin eğitim sisteminin merkezinde olması gerektiğine inanırdı. Atatürk, toplumların bilimsel düşünce ve bilime dayanarak var olabileceğini düşünür ve kendisi hayattaki en hakiki mürşit ilimdir sözüyle bunu vurgulamıştır.
Atatürk'ün spora olan ilgisi ve spora verdiği değeri hem bireylerin dinamik, sağlıklı bireyler olması hem de milletlerin uluslararası anlamdaki prestijini kazanması açısından çok değerli buluyordu. Bu yüzden sağlam kafa sağlam vücutta bulunur ifadesini kullanmıştır.
Atatürk'ü anlatan bir cümleyle başlamak istiyorum öncelikle sözlerimle. Bana göre Atatürk, geçmişimiz, bugünümüz ve geleceğimizdir. Atatürk, milli mücadele zamanında gençliğe önem verdiğini, Samsun'da başlayıp Anadolu topraklarına devam ettiği milli mücadelede on dokuz Mayıs'ı Gençlik ve Spor Bayramı olarak kutlamıştır. Bunun da gençlere ne kadar önem verdiğinin bir göstergesi olduğuna inanıyorum. Ayrıca Atatürk, milli şuurlu ve kültürlü, ahlaklı bir nesil yetişmesini istemiştir. Bu anlamda gençliğimize önem vermiş, her türlü sportif ve kültürel faaliyetlere de önem vermiştir zamanında. Bu yüzden Atatürk'e minnettarız. Aynı zamanda Atatürk, farklı spor dallarındaki eğitimiyle ve yaptıklarıyla da spora ne kadar önem verdiğini göstermiştir. Yüzme, binicilik ve güreş gibi spor faaliyetlerinin yanında zeybek dansıyla da ilgilenmiş ve bunu tüm dünyaya göstermiştir.
Türk Devleti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ü vefatının yıl dönümünde rahmetle anıyoruz. Her milletin bir kahramanı, bir lideri vardır. Türk milletinin de kahramanı ve lideri çoktur. Türk devleti ne zaman zora düşmüşse, Türk milleti ne zaman zorda kalmışsa içinden bir tane lider çıkarmıştır. İşte Kurt Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra İstiklal Savaşı'yla birlikte Türk milleti de bağrından Mustafa Kemal Atatürk'ü çıkarmıştır. Mustafa Kemal Atatürk yaptığı çalışmalarla, insanların görüşleriyle, insanlara enjekte ettiği vatan ve millet sevgisiyle birlikte perişan bir durumda yurdun her tarafı işgal edilmiş Türk insanını coşturmuş, vatana sahip çıkması için onları teşvik etmiştir. Atatürk, vatanın her bir karış toprağının işgal altında olduğunu görünce ilk olarak Anadolu'dan başlamış, Anadolu'daki bütün insanlara vatanın kutsal olduğunu, vatanın düşman tarafından işgal edildiğini, bunlara karşı bir milli direniş içerisinde olması gerektiğini söylemiş. Türk milleti de Atatürk'e sahip çıkmıştır ve böylece Atatürk'e destek vererek Kurtuluş Savaşı'nı başlatmış. Kurtuluş Savaşı'yla birlikte bu yurdumuzu işgal eden düşman güçleri topraklarımızdan atılmıştır.
Atatürk benim için bağımsızlık, ilerleme ve çağdaşlık adına ilham veren büyük bir lider. Sağlık alanında da savaştan yeni çıkmış bir milletin, her milletin olacağı gibi birçok ihtiyacımız vardı. Özellikle salgın hastalıklar, koruyucu sağlık hizmetleri konusunda büyük yatırımlara ve yeni reformlara ihtiyacımız olmasından dolayı Atatürk Sağlık Bakanlığı'nı kurup nitelikli personel yetiştirmek için fakülteler açıp bu konuda gerekli desteği verip elinden gelen her şeyi yapmıştır. Aşılama olsun, bunun dışında periferdeki köylere, küçük yerleşim yerlerine, kırsala ulaşım, sağlık ulaşımı hizmeti için elinden gelen desteği vermiştir. Bu nedenle Atatürk de bunun farkında olup halkımızın daha iyi bir sağlık hizmetine erişebilmesi için elinden gelen bütün desteği vermiştir. Ve biz de Cumhuriyetimiz boyunca bunu ileriye taşıyabilmek için elimizden gelen her şeyi yapmaktayız.
Mustafa Kemal Atatürk'ün ilk askeri başarısı Çanakkale Savaşı'nda Anafartalar Komutanı iken. Zaten daha öncesi de var ama başarı olarak orası. Oradan başlıyor biliyorsunuz. Ondan sonra da on dokuz Mayıs'ta Samsun, Samsun sonrasında kongreler ve bizim Kurtuluş Savaşı, tüm muhaberelerimiz, hani İnönü Savaşları var bir iki, Sakarya Meydan Muhaberesi ve en son otuz Ağustos'ta sonuçlanan bizim büyük taarruzumuz. Bunun dışında daha önceki başarı dersek de dernekte, yani bugünkü Libya'da e, ve Filistin cephesinde de e, var. Ama Atatürk'ün en büyük başarısı asker olarak değil. Bu askeri başarıları taçlandıran, çünkü hani bu savaşlarda başarı olur, ondan sonra biliyorsunuz çok daha e, büyük sıkıntılar olur. Atatürk'ün en büyük başarısı askeri alandaki başarıları sivil hayatta e, Cumhur Reisi olduktan sonra yaptığı ilkeleri ve iktisadi olarak ülkeyi getirdiği nokta. Yoksa sıradan bir asker olarak kalırdı, öyle anılırdı. Şimdi Atatürk'ün yanında bu askeri başarılarda Kazım Karabekirler var, e, İnönüler var, onun dışında Fuat Paşalar var. Yani pek çok o zamanın paşası, komutanı da onunla beraberdi. Atatürk'ün hepsinden farkı, yani en büyük başarısı diyelim, bu askeri başarılarını e, siyasi olarak da iktisadi olarak da taçlandırmaktan geçiyor. Aynı zamanda şu anda kurulan Cumhuriyetimizin de kurucusu kendisi.
Gazi Mustafa Kemal son derece insancıldı. Halkla ilişkilere son derece önem verirdi. Erzurum depreminde Vatandaşlarımızla görüşmeye gittiğimdeki meşhur bir fotoğrafı vardır. Vatandaşı dinlerken gösterdiği ehemmiyet. Son derece önemliydi. Halka müthiş bir inancı vardı. Çocuk, çocuklardan tutun da ihtiyarlara kadar birçok insanla temas halindeydi. Hepsini dinlerdi. Atatürk, Gazi Mustafa Kemal Atatürk iyi bir dinleyiciydi. Toplumun dertleriyle yakinen ilgilenirdi. Bu noktada kendisi ne minnet borçluyuz. on Kasım yaklaşıyor. Minnetle anacağız. Ruhu şad olsun. Silah arkadaşların ruhu şad olsun. Milletçe kendilerine gerçekten çok şey borçluyuz. Bugün güçlü bir Türkiye'de, güçlü bir Türkiye'nin temellerini Gazi Mustafa Kemal Atatürk attı. Yönetim anlayışı sevgi, anlayış, bilim, ondan sonra ve millete dayanıyordu. O yüzden de Türk milleti kendisini çok sevdi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne de zaten baba anlamında, Baba Türk anlamında Atatürk ismini verdi.
Reis-i Cumhur Atatürk'ün umumi hallerinde vehamet dün gece saat yirmi dörtte neşredilen tebliğden sonra her an artarak bugün on ikinci Teşrin bin dokuz yüz otuz sekiz Perşembe günü saat dokuzu beş geçe büyük şefimiz derin koma içinde terki hayat etmişler.
Yaşasın milli teknoloji hamlesiyle güçlü Türkiye. Yaşasın tam bağımsız Türkiye.